Bu konu başlığımızda hedef geçişlerinde göz hareketlerimizin önemi üzerinde duracağız. Hedef geçişlerinde vücudumuzdan ve silahımızdan daha önce hareket etmesi gereken uzvumuz gözümüzdür. Gözlerimiz silahımızdan daha önce, son patlamadan önce diğer hedefin üstüne gelmiş olması gerekiyor. Bu istemli yapabileceğiniz bir şey değil. Bedensel zeka üzerine çalışıldığı takdirde motor hafıza ile birlikte bu artık düşünmeden ve istemsizce yapabileceğiniz bir hareket haline gelecek. Ve sistem sizi şunun üzerine itecek, baktığınız yere atmak. Silahınızdan daha önce gözünüz diğer hedefin üstüne geçtiği için ister istemez baktığınız yere atmış olacaksınız. Bu hem sizi atışlarda hızlandıracak, hem daha kontrollü, hem daha sakin, hem de daha isabetli bir atış yapmış olacaksınız. İki tane çekim yapacağız peş peşe. Bir tanesi geniş açıda, bir tanesi de daha yakın, sadece gözümüzü zoomlayarak olacak.